Minişler, kırık dökük ev, iyi seyirler. Çocuklar, şurada bir kırık dökük ev vardı. Hadi gelin oraya gidelim. Tamam, ben ormanı gezelim derdim ama.
O evde ne yapacağız ki? O evde canavarlar vardır.
Abartmayın. Evde bence canavarlar yok. Evet, gerçekten de canavarlar olamaz. Hadi gelin gidelim.
Yolunu da öğrenmiş bakıyorum.
Benim girmem biraz farklı oldu ama. Vay canına, her yer parlak parlak. Örümcek ağı çok güzel.
Her yer örümcek ağı dolu. Şuraya oturayım. Çocuklar.
Evet.
Altındaki şey ne?
Örümcek ağı.
Sesim bile kısıldı. Gelin şu odadan çıkalım artık.
Tamam. Hadi gel Karamel. Geliyorum. Çıkalım çıkalım çıkalım. Bu kız delirmeden çıkalım. Vay, burada da örümcek ağı var. Ay, üstüme düştü. Çok tatlısın.
Örümcek ağı.
O nasıl ses kızım, şimşek gibi. Hadi gel buradan da gidiyoruz. Zaten burası koridor. Bu kim? Bu kim? Korktu. Merhaba, sizin isminiz ne acaba? Uhu. Siz konuşuyor musunuz? Ne yapıyorsun?
Tamam, ben size yardım edeceğim ama böyle de yapılmaz. Sen nesin ki? Ben bu evde yıllardır yaşıyorum. Size yardımcı olabilirim buradan çıkmanız için. Ben evden nasıl çıktığımı size anlatayım. Girdiğiniz yerden çıkamazsınız. Çıktığınız yerden giremezsiniz. Onun için ben size çıkış yolunu göstereceğim. Beni takip edin. Umarım bizi küçük bir odaya kilitleyip bizi yemeye çalışmaz. Niye herkes arkama doluştu? Korkuyoruz, korkuyoruz, korkuyorum. Tamam gelin. Burada bir şey yok, merak etmeyin. Ne örümcek ağ ne bir şey. İşte burası çıkış yolu. Her yer yırtık yırtık. Bu da nedir? Bu nedir efendim? Yani bu evin sahibi olduğunuza göre sorabilirim. Bu bir kitap ama yıllar önce bu kitap yüzünden ölen kişiler olmuş. Onun için bu kitabı yırttım. Öyle. İyi birisine benziyor. Gelin gelin. Odayı keşfetmenize gerek yok. Boş bir mama kabı. Yemiş herhalde kahvaltısını. Kahvaltısı ne acaba? Yengeç yiyorum. Oldu mu? Yengeç. Buzdolabının içinde yengeç var ama onu ben yakalamıştım. Bu nasıl buzdolabı ya? Çık. Aa! Korkmayın, o size bir şey yapmaz. Yanından geçin. Aa! Şu borudan geçip otobüs şeklindeki kapıdan geçin. İyi yolculuklar size. Bizi yengeçle baş başa bıraktı. Hadi girelim. Beni bekleyin. Ben korkuyorum. Yine de korkum azaldı. Bu kapı herhalde.
Vay, yine ulaştık yere. O, siz nereye geldiniz? Şimdi geldik. Sen biraz geç çıktın herhalde. Doğru. Ama ben sizden de en önce giren kişi oldum. En önce ben girdim. Sonra da ben girdim. Sonra da ben. Neyse neyse, sıralamayı şey yapmayalım. Canım arkadaşlarım benim.